Bireysel olarak her zaman yetenekli isimlerden oluşan İspanya milli takımı turnuvalarda hep hayal kırıklığı yaratmıştı. bin dokuz yüz altmış dörtte ev sahibi olunan şampiyonanın Franco'nun İspanya'sı dışında başka kazananı olamazdı ve elbette ki bu iki bin sekize dek tarihteki büyük bir istisnaydı. İspanyol kulüpler Avrupa'da fırtınalar estirirken Euro doksan altının gizli şampiyonluk adaylarından biri de İspanya'ydı. Barcelona ve Real Madrid ağırlıklı takımın forvetindeki çeşitlilik arasından Arjantin doğumlu Juan Antonio Pizzi sıyrılıp Javier Clemente'nin ilk on birdeki tercihi oldu. İlk maçta Bulgaristan on kişi kaldıktan sonra beraberliği de bulan İspanya'nın umutlarını gördüğü kırmızı kartla bir nevi boşa çıkartmıştı Pizzi. Fransa karşısında oynayamasa da Clemente Romanya karşısında Pizzi'ye bir şans daha verdi. Atılan ilk golde Amavisca'nın şutunun kaleye gitmesine engel olsa da ondan seken top Manjarin'e asist olmuştu. İngiltere'ye kaybedilen çeyrek final mücadelesinde kesik yiyen Pizzi, kariyerindeki en iyi turnuvayı geçirmemişti. İngiltere'den evine boş dönmüştü İspanya, ancak Pizzi yeni sezonda Barcelona forması giyecekti. Pizzi, parlak bir futbolculuk kariyeri geçirmemiş olsa da Barcelona'daki takım arkadaşları gibi teknik direktörlük kariyerinde kendisinden bahsettirecek ilk adımı atıp en büyük kupasını kazandı. Sıra şimdi belki de İspanya ile kazanılacak bir kupadadır.